Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, yeni haftaya başladık. Yeni haftayla beraber ekonomi alanında iki tane önemli sinyal var. Devletin açıkladığı iki rakam var. İşte bu rakam ve bir de politik alandan gelen bir olay var, bir sinyal var. Bu üçünü bir araya getirdiğimizde önümüzdeki dönemde üzerimize bir iktisadi tufanın yaklaştığını görüyoruz. İşte bu bağlamda lütfen önümüzdeki dakikalarda bu rakamları, verileri anlatacağım. Çok ayrıntılı tablolar göstereceğim. Size bunu ispat edeceğim arkadaşlar ki e, rakamları da devletten aldık. Burada hem küçük yatırımcının, hem hane halkının, hem de firma sahibi patron arkadaşların beni can kulağıyla dinlemesini rica ediyorum. Arkadaşlar, mevzu ne zaman tufan olsa hep aklıma Nuh Peygamber gelir. Biliyorsunuz Nuh Peygamber ya Doğu ya da Güneydoğu Anadolu bölgesinde milattan önce iki bin yedi yüzlü yıllarda yaşamış bir peygamber ve kendisine bir tufan geleceği bildiriliyor. O da hazırlığını yapıyor. Benim o öyküden aldığım en büyük ibret arkadaşlar, bir sıkıntı gelmeden önce insanların hazırlık yapması gerektiğidir. Yani eğer bir iktisadi tufan geliyorsa da buna önceden hazırlık yapmak gerekir. Eğer Nuh peygamber gemisini tufandan önce yapmaya başlamasaydı arkadaşlar, sular bütün her yeri bastığı zaman Nuh peygamber de boğulurdu. O yüzden boğulmamak için bizim bir takım şimdiden hazırlıklar yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın, iki tane önemli sinyal dedim. Bunlardan birincisi konut satışları arkadaşlar. Konut satışları çok önemli. Neden diyeceksiniz? Türkiye'nin ekonomik modelinde üç tane sac ayağı vardır. Bunu önceki videolarımda da arz ettim ama yeni abonelerimiz için bir kez daha müsaadenizle tekrar etmek istiyorum. Bakın, Türkiye'nin ekonomik modeli bugüne kadar üç sac ayağı üstünde kuruldu dedik. Bunlardan birincisi dışa bağlı montaj imalat sanayisiydi ki otomotiv bunun en karakteristik örneğidir. İkincisi tekstildi arkadaşlar. Üçüncüsü de inşaat üretimi, beton üretimi ve bunun da karakteristik alanı konut. Dolayısıyla bakın, burada iki bin on üç yılından sonra aslında bu üç sac ayağının eskimeye ve kırılmaya başladığını gördük. Ne yazık ki bugün yaşadığımız bütün problemlerin kaynağında bu üç konvansiyonel sektörün yerine yüksek teknoloji içeren sektörlerin konulmaması yatıyor arkadaşlar. Ve inşaat aslında çok önceden bitti. Dolayısıyla burada bu sektörlerin daha yeni sektörlerle değişmemesi ne yaptı arkadaşlar? Türkiye'ye şöyle e, geniş bir perspektiften baktığımız zaman iki bin on ikide milli gelir arttı, on iki bin dolara kadar çıktı. Ondan sonra orta gelir tuzağına düştük. Yani nedir orta gelir tuzağı? Siz tekstille, siz inşaatla, siz montaj imalatla bir ülkenin gelirini maksimum bir noktaya kadar artırabilirsiniz ki on iki bin beş yüz dolar oldu.
Ne oldu? Ondan sonra yeni sektörler seçemediğiniz için, para getirecek sektörler getiremediğiniz için geliriniz düşmeye başladı. Ve on iki bin dolardan yedi bin beş yüz dolarlara kadar geriledik. İşte burada imalat sanayinin dışa bağımlı olması, konutun bir şekilde e, ısrarla tutulması bizim yöneticilerimizin yaptığı en büyük hata oldu. Bakın değerli arkadaşlarım, TÜİK'ten aldığım bir konut satış e, tablosu var. Onun üstünde konuşmaya devam edelim. Değerli arkadaşlarım, Türkiye genelinde konut satışları iki bin yirmi Ekim ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on altı nokta üç azalarak grafikte de gördüğünüz gibi yüz on dokuz bin beş yüz yetmiş dört oldu. Burada benim dikkatinizi çekmek istediğim ayrı bir haber var. Raporun içinde diyor ki Türkiye genelinde iki bin yirmi Ekim ayında ipotekli konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde kırk dokuz nokta üç azalış göstererek yirmi beş bin beş yüz altmış altı oldu. Grafiği gördük arkadaşlar. Peki bunun üzerimize gelen iktisadi tufanla ne alakası var? Arkadaşlar bağlantı çok kuvvetli. O da şu. Bakın, zarara girecek inşaat firmaları bir şekilde reel sektörde yavaş yavaş çekilmeye başladığı zaman bu bir işsizlik yaratacak. Çalıştırdığı diğer sektörleri etkileyecek. Ve en önemlisi de şu, inşaat firmalarının bankalarla olan bir bağı da var. Dolayısıyla inşaat firmalarının zora girmesi haliyle kredi ilişkisi içinde bulundukları bankaların da üzerine bir takım yeni ek yükler getirecek arkadaşlar. Diğer bir nokta da şu, bakın bizim zaten küresel sağlık sorunları öncesinde iktisadi olarak sistemimiz durmuştu. Bir durgunluk yaşıyorduk ve bu durgunluğun ana sebebi de imalat sanayimizin dışa bağlı olmasıydı. Bakın hem dışa bağlı imalat sanayi artan kurdan dolayı bir tokat yedi, küresel sağlık sorunlarından dolayı bir tokat yedi ve şu an stop etmiş durumda. Bunun üstüne bir de ekonomik modelin dayandığı en önemli unsur inşaat sektörü eklendiği zaman işte değerli arkadaşlarım Türk ekonomisinin üzerine neden bir tufanın geldiğini çok net görebiliriz. Bırakın Allah aşkına dolar T L'nin geçici olarak düşmesini, anlık zaferler, anlık düşüşler, anlık başarılar bizim ekonomimizi ne yazık ki kurtaramaz. Ekonomide çok büyük stratejik değişikliğe ihtiyacımız vardır. Ve bakın tufan diyorum, size bununla ilgili ikinci delilimi göstermek istiyorum. O da ne? Bütçe rakamları açıklandı. Gelin bir de bütçe rakamlarına bakalım. Değerli arkadaşlarım, bu grafikte de merkezi yönetim bütçemizin özetini görüyorsunuz. Nedir yani burada? iki bin yirmi Ocak-Ekim dönemi bütçe giderleri, bütçe gelirleri, bütçe dengesi, faiz dışı denge gerçekleşmeleri bakın bu tabloda yer alıyor.
Tabloya baktığımız zaman giderlere bakın arkadaşlar. iki bin on dokuz Ocak Ekim'inde sekiz yüz on dokuz milyardan en üstte yazıyor arkadaşlar. iki bin yirmi Ocak Ekim'e geldiğimizde dokuz yüz altmış yedi milyar olmuş. Değişim ne arkadaşlar? En sağ sütunda yer alıyor. yüzde on sekiz giderler artmış. Peki faiz giderlerine bakın. Belimizi kıran faiz giderlerine bakın. iki bin on dokuz Ocak Ekim'inde seksen sekiz nokta üç milyar arkadaşlar faiz gideri. iki bin yirmi Ocak Ekim'inde faiz gideri ne oluyor arkadaşlar? yüz on dokuz buçuk milyara çıkıyor. Artış yüzde otuz beş. Çok korkunç bir rakam arkadaşlar. Yani yüz on dokuz buçuk milyar ödediğimiz bir faiz gerçekliği var. Ve gelirlere baktığımızda gelirler arkadaşlar giderler kadar artmamış. yedi yüz on dokuz milyar olan gelir iki bin on dokuz Ocak Ekim'de sekiz yüz yirmi ikiye çıkabilmiş. Ve özeti, geldik özetine arkadaşlar, bütçe dengesine, yani gelir gider arasındaki farka baktığımızda bakın iki bin on dokuz Ocak Ekim'de siyah kalınla işaretlenmiş durumda arkadaşlar. yüz milyarlık bir açık var arkadaşlar. Ne oldu? iki bin yirmi Ocak Ekim'inde yüz kırk beş milyara çıktı. Ne kadar artmış açık arkadaşlar? yüzde kırk dört nokta beşlik büyük bir artış var bütçede. Peki değerli arkadaşlarım, merkezi yönetim bütçemizdeki bu devasa açıkla üzerimize gelen iktisadi tufan arasındaki bağlantı nedir? Bağlantı şu arkadaşlar, bakın tarihte hiç fark etmez X, Y, Z devleti, hatta söyleyeyim Roma, Bizans, Osmanlı, ne zaman arkadaşlar bunun bütçesi bozulmuştur, bütçede çok devasa açıklar görülmüştür. O devlet o noktada sıkıntıya girmeye başlamıştır arkadaşlar. Dolayısıyla eğer bütçeniz bozuluyorsa siyasi ve iktisadi krizler kapınızdadır arkadaşlar. iki kere iki dört, tarihte bu yazıyor arkadaşlar. İkinci nokta şu. Bakın tabloda faiz giderlerindeki anormal bir artışı gösterdim. Ekonominin bu gelir yaratamadığını gösterir. Yani sizin ekonominiz az önce de belirttiğim gibi sadece klasik konvansiyonel ürünler üstünde dönüyor. İşte montaj imalat dedik, tekstil dedik, inşaat dedik ve bunu, bununla artık sistemi çeviremiyorsunuz, gelir yaratamıyorsunuz, bütçeye para koyamıyorsunuz harcamalar için. Ne yapıyorsunuz? Sistemi çevirmek için borca yükleniyorsunuz. İşte bu tablodaki faiz gideri bu anlattığım konuların ispatıdır arkadaşlar. Ve faiz giderinin artması borcun arttığını gösterir ve bu borcun artması da bize geçmiş tarihimizde neyi hatırlatmaktadır arkadaşlar? Duyun umumiyeyi hatırlatmaktadır. O yüzden Allah korusun bizim buna şimdiden önlem almamız gerekiyor.
Ve değerli arkadaşlarım, bu açığın oluşması aynı zamanda bir de şöyle tufan yaratacak, bir zam tufanı yaratacak. Nedir? Acı reçetedir. Yani sizin gelir ve giderleriniz arasında dengesizlik olursa geliri arttırmak için Allah ne verdiyse zam yapmak zorundasınız. Peki zam ne demektir? Zam fiyatların yukarı gitmesi demektir. Mal ve hizmetlerin fiyatı yukarıya giderse bunun adı enflasyondur. Enflasyon yani fiyatlar yukarı çıktığında da lira değer kaybeder. Lira değer kaybettiğinde de alın size dolarda, euroda yeni rekorlar önümüzdeki dönemde sizin karşınıza çıkar. Rakamları gördünüz arkadaşlar, üzerimize bir iktisadi tufan geliyor. Peki bu tufandan nasıl kurtulacağız? Elbette ki bir takım hazırlıklar yapmamız lazım. Peki bu hazırlıklar neye dayanıyor? Bu hazırlıklar hani Cumhurbaşkanı'nın söylediği reform, demokratik uygulamalar vesaire, bunların sözde değil özde olmasını, yani eyleme dönüşmesini içeriyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın dile getirdiği bu noktalar eyleme geçmezse Türkiye çok büyük sıkıntılar yaşar. Bakın burada benim politikacılara naçizane bir önerim var. O da şu: demokrasi, reform deniliyorsa mutlaka bu hayata geçmeli. Neden geçmeli? Bir önceki videomda anlattım arkadaşlar. Eğer bir ülkede demokrasi, özgür düşünce yoksa problemler tartışılmaz. Problemler tartışılmadığı zaman da çözüm önerileri gelmez. Siz kendi çıkarınız bozulmasın diye problemlerin tartışılmasını istemezseniz aslında o döner sizi de vurur orta ve uzun vadede. Neden? Bütün problemler sistemi sarar, yangın çıkar ve o noktada siz de bu işten zarar görürsünüz. Bakın bir örnek göstereceğim size. Neden Türkiye'de bir iktisadi tufan olabilir diye. Çünkü hala demokrasiye, hala reformlara gerçekten inanıyor muyuz? Bu çok büyük bir soru işareti. Ben bunun sinyallerini hayatın içinde görüyorum arkadaşlar. Bakın Ekrem İmamoğlu'nu hepiniz tanıyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. İmamoğlu'nu destekleyin, desteklemeyin. Sevin, sevmeyin. Ama Başkan İmamoğlu mesela çıktı Kanal İstanbul'u bilimsel olarak projelerle eleştirdi. Eğer siz bilimsel bir projeyle eleştiri yapan bir insan hakkında soruşturma başlatıyorsanız arkadaşlar, bakın önceki videolarımda da söyledim. Yabancı yatırımcı bunu gördüğü zaman der ki, aa bu ülkede demokrasi yok. Bu ülkede aykırı sözlere ya da e, farklı düşünen görüşlere yer yok der. Ve korkup kaçar o ülkeden arkadaşlar. O yüzden bizim şu an demokrasiyi ve reformları gerçekten sözde kalmayacak şekilde özde tatbik etmemiz ve yaşamamız gerekiyor arkadaşlar.
Fikirlerin, özellikle de yapıcı fikirlerin, konuşmaların cezalandırıldığı toplumlarda dediğim gibi ekonomi ve siyaset düzelmez arkadaşlar. Ekonomi, az önce de dedim, yabancı yatırımcı, iç yatırımcı özgürlüğü sever, güven ortamını sever. Güven yerini soruşturmalara, baskılara bırakırsa da burada işte iktisadi tufan kaçınılmaz olur. Arkadaşlar, hepimiz için, hepimiz için demokrasi lazım, özgürlük lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.